İyi günler. Bugün on yedi Nisan iki bin on beş Cuma. İşte başlıklar. Akit, C H P yüzde yirmi beşin H D P barajın altında. yedi Haziran seçimleri yaklaşırken muhalefet partilerinin can simidi gibi sarıldığı sahte anket sonuçları paralel yapı ve muhalif medyada çarşaf çarşaf yayınlanırken, tarafsız anket şirketleri ise seçimlerde C H P'nin yüzde yirmi beşi geçemeyeceği, H D P'nin de barajın altında kalacağı öngörüsünde bulunuyor. Akşam, akıl hocası C I A çıktı. C H P alkışlıyoruz kampanyasıyla Turuncu Devrimlerin fikir babası Sharp'ın yüz doksan sekiz eylem yöntemi talimatnamesini referans aldı. Dünya, güçlü dolar tahakkümünü sürdürecek. Analistlere göre doların baskısı devam edecek, dolayısıyla da döviz piyasalarının en iyi seçeneği dolar. Güneş, baskın var, soruları silin. K P S S soru hırsızlığında ortaya çıkan inanılmaz detayların ardından soruşturmanın yeni savcısı Yücel Erkman harekete geçti. Paralel polislerle bağlantısı olduğunu tespit ettiği soruşturmanın eski savcısı Şadan Sakınan hakkında örgüt üyeliği suçlamasıyla suç duyurusunda bulundu. Habertürk, yüzüncü yıl oyunları. A P Başkanı Schulz, Davutoğlu'nu aradı, o kararda yoktum dedi. Papa'nın soykırımı doğrudan kullanmadığı açıklandı. Sırada ne var? Hürriyet, sır dolu ölüm. Akşam ilaç almak için Kuzguncuk'taki evinden çıkan Profesör Doktor Işıl Berat Barlan otomobiliyle kaza yaptı. Yara almadan kurtuldu, yürüyerek gitti. Cesedi sabah Üsküdar'da denizde bulundu. Milli Gazete, aç ve susuz. Her geçen gün bir başka Müslüman ülke çeşitli bahane ve senaryolarla iç savaşa, kaosa ve varlıkta yokluğa mahkum ediliyor. Son kurban Yemen. Milliyet, gönül alma telefonu. A P Başkanı Schulz, Davutoğlu'na bin dokuz yüz on beş olaylarının tanınması için yapılan oturuma katılmadığını söyleyip tepkinizi anlıyorum dedi. Posta, o şimdi Gazi, Isparta'daki Eğirdir Dağı Komando Okulu'nda Güneydoğu Gazileri dün konuk edildi. Gaziler poligonda atış yaptı. Batman'da vatani görevini yaparken bin dokuz yüz doksan dörtte terör örgütü P K K'nın döşediği mayına basarak iki bacağını birden kaybeden Gazi Hikmet Özcanlı yaptığı tüm atışlarda hedefi on ikiden vurdu. Gazi'nin tekerlekli sandalyesi yanındaydı. Sabah, Gazi Paralel'in istihbarat üssü. Gazi Üniversitesi ile ilgili şok dosya. Paralel örgüt bilgi işlem dairesini istihbarat merkezine dönüştürdü. Sağlık sırlarını sızdırdı. Star, darbe karartması. Paralel çete on yedi Aralık darbe girişimi boşa çıkınca kumpaslarını örtbas etmek için on sekiz Aralık'ta emniyette temizlik üssü kurdu. Kameraları kapatıp ana serverları değiştirdi. Kozmik bilgilerin yer aldığı bilgisayarları önce kopyaladı, ardından format attı. Takvim, baronlar rahatsız. Para babaları sokak gösterileri ve darbe girişimleriyle yeni Türkiye'nin önünü kesmek istedi. Beceremeyince de gazete ve televizyonlardaki iftira kampanyasına hız verdi. Türkiye, meclise Nene Hatun ruhu. Nene Hatun'u cephede ön safta savaştıran güçle sizi meclise gönderen güç aynı.
Vahdet psikolojiyi bozdu. Doların psikolojik seviye olarak görülen iki nokta yetmişi aşmasının ardından vatandaşın psikolojisi de bozuldu. Özellikle dolar borcu olan vatandaşlar bunalımda. Vatan onlara emanet. Mersin'de bindiği minibüsün şoförü tarafından canice öldürülen Özgecan son yolculuğuna kadınlar tarafından uğurlanmıştı. Şimdi de katillere cezalarını elli dört gün sonra kadın hakimler verecek. Ve Yeni Şafak, Terör İttifakı, İstanbul Film Festivali'ndeki sansür tartışmasının altından büyük bir skandal çıktı. Savcı Kiraz'ı şehit eden D H K P C'li teröristi medya üzerinden aklamaya çalışanlar, üç yıl önce şehit edilen Ovacık savcısı Uzun'un katilini de Bakur belgeseliyle sahiplendi.